Nemli, parlak bir cilde mi kavuşmak istiyorsunuz? Daha canlı, daha berrak bir cilde mi kavuşmak istiyorsanız? Bu maske tam size göre. 3 malzemeyle oluşan bu maskeyi mutlaka haftada 3 defa düzenli olarak yapın ve tatlı kaşığı kadar ev yoğurdu susuz tarafından. 1 çay kaşığı da kakao ekliyorum. İçerisine 2-3 damla da limon sıkıyorum. Tüm malzemeyi iyice karıştırıyorum. Maskeyi geceleri cildinize peeling yapın. Daha sonra cildinizdeki fazla suyu alın ve göz altlarınız hariç tüm bölgeye sürün. 25 dakika bekleyin. Ilık suyla yıkayın ve bize ilk gördüğünüzü, cildinizde dokunduğunuz zamanki hissi bize mesajlar kısmında yazın. Düzenli olarak bu maskeyi haftada 3 defa yapabilirsiniz. Maskeden sonraki cildinizdeki hissi bize mutlaka yorumlar kısmında yazın.